Buna göre Türkler hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Hunlar Çin kültürünün etkisinde kalmamak için Çin'e yerleşilmesine izin vermemiş, Kutluk Devleti Çin hakimiyetine karşı yapılan isyan sonucunda kurulmuş ve diğer kavimlerin egemenliğinde yaşamak istemeyen Türk boyları ise ana yurtlarından göç etmişlerdir. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Sosyal devlet anlayışına sahiptirler. Sosyal devlet anlayışına sahip olup olmadıklarını söyleyebilmemiz için halka yapılan yardımlardan, yani halkın ihtiyaçlarının karşılanıp karşılanmadığından bize bahsedilmesi gerekir arkadaşlar ama burada bize halk hakkında hiç bilgi verilmemiş. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Siyasi hayatlarına bağımsız yaşama duygusu yön vermiştir. Buna tabii ki ulaşabiliriz. Çünkü Kutluk Devleti nasıl kurulmuştu? Çin hakimiyetine karşı yapılan isyan sonucunda kurulmuştu arkadaşlar, değil mi? Demek ki bağımsız yaşama isteği siyasi hayatlarına tabii ki yön vermiştir. Çinliler Türkleri hakimiyet altına almak amacıyla göçebe yaşamayı özendirmişlerdir. Burada göçebe yaşamdan da bahsedilmemiş. O yüzden üçüncü öncülde olmaz. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı olacaktır. Buna göre ikinci Köktürk Devleti'nde aşağıdaki anlayışlardan hangisinin geliştiği söylenebilir? Orhun kitabelerinde fakir milletin zenginleştirilmesi, açların doyurulması ve çıplakların giydirilmesi gibi ifadelere yer verilmiştir. Arkadaşlar tabii ki burada bahsedilen sosyal devlet anlayışıdır. Çünkü sosyal devlet anlayışında halkın mutluluğu ön plandadır, halkın ihtiyaçları karşılanır. Burada bahsedilen de tam olarak budur. Toplumsal eşitlikten, demokratik yönetimden, hukukun üstünlüğünden ya da merkezi otoriteden bahsedilmemiş. Burada tamamıyla halkın ihtiyaçlarından bahsedilmiş. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Köktürklerin faaliyetlerinden hangilerinin egemenliklerini Orta Asya'da tartışılmaz hale getirmeye yönelik olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Çin'e seferler düzenleyerek Çin'i vergiye bağlamaları. Tabii ki olur. Çünkü Orta Asya'daki güçlü devletlerden biri de tabii ki Çin'dir arkadaşlar. Ve Çin'e seferler düzenleyerek onları vergiye bağlamaları tabii ki onların Orta Asya'daki egemenliklerini tartışılmaz hale getirecek bir durumdur. Türk boylarını tek bayrak altına toplamaya çalışmaları da aynı şekilde Orta Asya'da bütün Türklerin bir arada yaşaması demek olduğundan dolayı arkadaşlar tabii ki yine Orta Asya'da onların egemenliklerini e, tartışılmaz hale getirecek bir durumdur. Ülkelerini doğu ve batı olarak ikili teşkilatla yönetmeleri ise onların orada yaşayacaklarına dair net bir uygulama değil arkadaşlar. Buradaki amaç ülkeyi kolay bir şekilde yönetmek. Yani Orta Asya'daki egemenliklerini güçlendirecek bir durum değildir. Öyle söyleyelim. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır.
Avrupa Hun İmparatorluğu'nun özelliklerinden hangilerinin devletin kısa sürede yıkılıp parçalanmasına ortam hazırladığı savunulabilir? Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Çok uluslu bir yapıya sahip olması tabii ki devletin kısa sürede yıkılmasında etkili olur. Çünkü birçok milletten insan bir arada yaşarken tabii ki bu durum e, bazı olumsuzluklara da sebep olacak arkadaşlar. Çünkü herkesin milleti farklı, herkesin kültürü farklı. Bu yüzden bir arada yaşamak zorlaşacak ve kısa sürede yıkılmalarına neden olacaktır. Ülkenin hanedanın ortak malı sayılması, yani hanedana üye olan bütün özellikle erkeklerin arkadaşlar başa geçebileceği anlamına geliyor bu. Bu da tabii ki taht kavgalarına sebep olur. E, taht kavgaları da devletin yıkılmasına neden olacaktır. Devletin Boylar Federasyonu'ndan oluşması, yani arkadaşlar merkezi otoritenin sağlam olmaması demektir bu. Merkezi otorite sağlam değilse devlet kısa sürede yıkılabilir. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. İslam öncesi Türk tarihi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? Bakalım arkadaşlar. Kavimler göçünün yaşanması Avrupa Hun İmparatorluğu'nun kurulmasına neden olacak. Çünkü Hunlar Avrupa'ya doğru göç etmiş olacak arkadaşlar ve orada devlet kuracaklar. Uygurların yerleşik hayata geçmesi Uygur tarihinin araştırılmasının kolaylaşmasına tabii ki neden olur. Çünkü göçebe bir milleti araştırmakla yerleşik bir şekilde yaşayan milleti araştırmak tabii ki farklıdır arkadaşlar. Yerleşik hayata geçenlerin yaşamlarını araştırmak çok daha kolaydır. Bulgarların Hristiyanlığı benimsemesi Bulgarların milli kimliğini kaybetmesine neden olur. Çünkü dinlerini değiştiriyorlar ve kimlik olarak değişmiş oluyorlar aslında. Köktürklerin gümrük gelirlerini artırmayı amaçlaması, Köktürklerin İpek Yolu hakimiyeti için mücadele etmesi olur arkadaşlar. Çünkü böyle bir ticaret yoluna sahip olurlarsa tabii ki gümrük gelirleri artar. Hazarların Emevilerle mücadele etmesi İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasına neden olmayacak arkadaşlar. Zaten Emeviler döneminde böyle bir durum söz konusu değil. Onların uyguladıkları politikalardan da dolayı. Ve zaten aralarında büyük mücadeleler varken İslamiyet'i kabul etmeleri de mümkün olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. İslam öncesi Türklerle ilgili olarak durumlarından hangileri Türklerde dinsel hoşgörünün varlığına kanıt olarak gösterilebilir? Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Köktürklerin Maniheizm ve Budizm dinlerine karşı mücadele etmesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her iki dine karşı bir mücadele var. Biz buradan bir hoşgörüyü tabii ki çıkaramayız.
Uygur başkenti Karabalgasun'da Mani ve Budist tapınakların, kiliselerin ve sinagogların yan yana bulunması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok dinin e, önemli ibadet merkezleri yan yanaymış. Bu tabii ki hoşgörünün olduğunun göstergesidir. Hazarlarda Musevilerin, Müslümanların, Hristiyanların ve gök tanrı inancını benimseyenlerin birlikte huzur içinde yaşaması elbette hoşgörünün büyük bir göstergesidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakıldığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Turfan Uygurlarının ticarette kullandıkları ve kamdu dedikleri mühürler ve alışverişte para yerine kullandıkları bez parçaları bir Moğol boyu olan Karahitayların merkezinde de geçerliydi. Peki arkadaşlar bakalım. Karahitaylar Uygurlardan etkilenmiştir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Çünkü onların kullandıkları para tarzı ürünler e, Karahitayların merkezinde de geçerliymiş. Turfan Uygarları Karahitaylara bağlı olarak yaşamışlardır diyemeyiz tabii ki. Böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü sadece ticarette kullandıkları e, malzeme ortak arkadaşlar. Turfan Uygurları ticareti kolaylaştırıcı unsurlara yer vermişlerdir. Tabii ki gördüğünüz gibi bez parçaları kullanmışlar, mühürler kullanmışlar. Bunlar ticareti kolaylaştırıcı unsurlardır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olacaktır. Buna göre Uygurların Türk tarihinde durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Uygurlar yerleşik hayata geçerek şehirler kuran, tapınak ve saraylar inşa eden, ayrıca yıllıklar tutmaya başlayan ilk Türk devletidir. Peki arkadaşlar bakalım. Yazılı kültürün başlaması demiş. Yazılı kültürümüz zaten başlamamış mıydı? Ne vardı arkadaşlar? Orhun yazıtları vardı. Biz ilk yazılı e, malzememiz olarak Orhun yazıtlarını kabul etmiyor muyuz? Peki onlar kime ait arkadaşlar? Köktürklere ait, Uygurlara ait değil. Bu yüzden birinci öncül doğru değildir. Tarih yazıcılığının gelişmesinde tabii ki etkili olurlar arkadaşlar. Çünkü yıllıklar tutmaya başlamışlar. Mimari geleneğinin temellerinin atılması da olur. Çünkü şehirler kurmuşlar, tapınaklar ve saraylar inşa etmişler. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Ümit, İslam öncesi Türk devletlerinde Kağan'ın görevinin toplumda adalet ve eşitliği sağlamak, halkın refahını ve mutluluğunu artırmak olduğunu söylemiştir. Serap ise Kağanların bu duruma dikkat etmelerinin gelişmelerine neden olduğunu söylemiştir. Metinden hareketle Serap'ın verdiği bilgilerden hangileri doğrudur? Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize.
Sınıflı toplum yapısının güçlenmesi. Burada arkadaşlar adalet ve eşitlikten bahsederken sınıflı bir toplum yapısından bahsedebilir miyiz? Tabii ki bahsedemeyiz. Toplumsal kaynaşmanın sağlanması olur arkadaşlar. Çünkü halk refah ve mutluluk içinde yaşayacak, eşit bir halde yaşayacak. Bu da toplumsal kaynaşmaya neden olacaktır. Hukuk devleti anlayışının güçlenmesi de olur çünkü adalet en başta geliyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Birinci Köktürk Devleti'nin özelliklerini kazanmasında faaliyetlerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bakalım arkadaşlar. Ulusçu anlayışa sahip olmaları, Orta Asya'da kurulan en geniş sınırlara sahip Türk devleti olmaları, ticari hayatlarının canlı olması. Şimdi öncüllerimizle bu bilgileri eşleştirelim. Birçok milleti hakimiyet altına almalarını biz çıkarabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki çıkarabiliriz çünkü Orta Asya'da kurulan en geniş sınırlara sahip Türk devleti ise bunlar. Birçok millet onların hakimiyeti altındadır diyebiliriz. Türk adını siyasi anlamda kullanmaları. Bakın arkadaşlar, eğer Türk adını kullanıyorlarsa onlar ulusçu bir yapıya tabii ki sahiplerdir. Akhunları ve Sasanileri saf dışı bırakarak İpek yoluna hakim olmaları da tabii ki onların ticari hayatlarının canlı olmasına sebep olacak. Çünkü İpek yolu oldukça önemli bir ticaret yoludur. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Genel olarak hayvancılıkla uğraştıkları düşünülen Köktürklere ait ortaya çıkarılan buluntularından hangileri sınırlı olsa da tarımla uğraştıklarını kesin olarak gösterir? Kesin diyor arkadaşlar, dikkat edelim. Şimdi bakalım sulama kanalları. Arkadaşlar biz bir takım bitkiler ektiysek onları sulamamız gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. Bunun için de sulama kanallarına ihtiyaç vardır ve bu da tarımla uğraştıklarının göstergesidir. Tohumluk buğday kalıntıları. Bakın farkındaysanız tohumluk diyor arkadaşlar. Sadece buğday kalıntıları deseydi kesin bir gösterge olmayabilirdi. Ama tohum olarak e, kullandıkları için tarımla uğraştıklarını biz tabii ki söyleyebiliriz. Orak, saban gibi tarım araçları tabii ki onların tarımla uğraştıklarının en büyük göstergesidir. Tahıl depoları ise arkadaşlar kesin bir kanıt değildir. Çünkü o e, tahılları dışarıdan almış olabilirler. Onun için de depolar kurmuş olabilirler. Bize üretim yaptıklarına dair bir kanıt gerekiyor. Bu yüzden dördüncü öncülü alamıyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır.
Bu durum Uygurlarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi değildir? Uygurlar şehirli ve tüccar dini olan Maniheizmi benimseyerek yerleşik hayata geçmişler ve tarımsal üretim yapmışlardır. Peki arkadaşlar bakalım şıklarımıza. Geleneksel Türk dini inanışlarından uzaklaştıklarının. Tabii ki bir göstergesi, çünkü geleneksel Türk dini inanışları neydi? Gök tanrı inancıydı arkadaşlar. Ama bunlar gördüğünüz gibi farklı bir dini benimsemişler. Yerleşik hayata geçmelerinin ekonomik uğraşlarının çeşitlenmesine neden olduğunun. Tabii ki arkadaşlar genellikle Türkler zaten göçebe yaşadıkları için hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Ama onlar tarım da yapmaya başlamışlar. Dini inanışlarındaki değişimlerin sosyal hayatları üzerinde etkili olduğunun. Tabii ki arkadaşlar, çünkü yerleşik hayata geçmelerine sebep olmuş bu durum. Askeri ve siyasi faaliyetlerden daha çok kültürel faaliyetlere önem verdiklerinin, sadece arkadaşlar burada verilen bilgilerle biz bunu söyleyemeyiz. Çünkü burada ne askeri ne siyasi faaliyetlerden bahsedilmiş ne de kültürel faaliyetlerden bahsedilmiş aslında. Yani yerleşik hayata geçtiklerinden ve tarım yapmaya başladıklarından bahsedilmiş kısaca. Bu yüzden D şıkkı olmaz. Farklı toplumlarla etkileşim içerisine girdiklerinin göstergesidir. Çünkü farklı bir dini tanıyabilmeleri için arkadaşlar gördüğünüz gibi özellikle şehirli ve tüccar diniymiş Maniheizm. Oradaki insanları tanımaları gerekiyor. Belli ki tüccarlarla etkileşim içerisine girerek böyle bir dini benimsiyorlar. Bu yüzden E şıkkı da olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.